Geçelim farklı bir grafik türüne, den az eğrisi. Bunun ne olduğunu da ilgili dersimizde anlatmıştık. Bunun videosunu da kanalımızdan bulabilirsiniz. Den az birikimli serisine göre oluşturulan eğridir. Den az eğrisi. Peki nedir bu? Öncelikle ekrana bakalım. Burada görmüş olduğumuz şekilde çizgi grafiğine benzer bir grafik söz konusudur burada. Ancak bir takım özelliklere dikkat edilerek çizilmektedir. Bunlar nelerdir? Öncelikle den az birikimli serisinden başlayalım. Burada bizim ağırlık gruplarımız var ve bu ağırlık gruplarının frekansları var. Biz den az eğrisini çizerken bu grubu şimdilik görmeyelim, birazdan anlatacağım. kırk elli grubundan başlıyorduk frekansından, daha sonra alttaki frekansları ekleyerek devam ediyorduk. Yani ne demek istiyoruz? Öncelikle buradaki frekansı yazıyoruz. üç. Onun üstüne buradaki dördü ekliyoruz. yedi. Üstüne yediyi ekliyoruz. on dört. Üstüne üçü ekliyoruz. on yedi. üç ekliyoruz. yirmi. dört ekliyoruz. yirmi dört. dört ekliyoruz. yirmi sekiz. Bu şekilde biz den az birikimli serisi oluşturmuş oluyorduk. Ancak bu seriden bir den az eğrisi oluşturmak için bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Bu da buradaki gruplara göre ilk grubun önüne bir grup daha eklemek. Buradaki grup aralıklarına göre. Az önce bunu frekans poligonunda da yapmıştık. Buradaki grup aralıklarımız onar onar devam ediyor. Bunun öncesine bir otuz kırk grubu yerleştirdiğimizde, bunun frekansını da sıfır olarak yazdığımızda buraya bir grup eklemiş oluyoruz. Dolayısıyla artık den az eğrisi hazırlamaya geçebiliriz. Peki den az eğrisini nasıl hazırlıyoruz? Artık yapmamız gereken buradaki frekansları grafik üzerinde göstermek. otuz kırk grubunun frekansı sıfır, kırk elli grubunun frekansı üç, elli altmış grubunun frekansı yedi, altmış yetmiş grubunun frekansı on dört, yetmiş seksen grubunun frekansı on yedi şeklinde devam ediyor. Bu şekilde sıfırdan başlayıp, yani x ekseninden başlayıp daha sonra devam eden eğrilere biz den az eğrileri adını veriyoruz. Peki den az eğrisi bize neyi gösterir? Biz bunu nerede kullanırız? Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin doksan yüz grubunda biz yirmi dört olan frekansı görüyoruz. Bunu şu şekilde okuyoruz. Bir sonrasında bunun yüz var. Yani bir sonraki grubun alt sınır değeri yüz. O zaman yüzden az frekans yirmi dörttür bu seri içerisinde. Bakalım yüz grubunda dört kişi var. yüz yüz on arasında toplam yirmi sekiz frekans var. O zaman dördü buradan çıkarttığımızda toplam yirmi dört frekansın biz yüzden az olduğunu burada görmüş oluyoruz. Evet, den çok eğrisine geçelim şimdi de. Den çok birikimli serisine göre oluşturulan eğridir. Temelde den az eğrisiyle aynı aşamalar takip edilerek çizilmektedir. Sadece farkı bu defa den az değil den çok birikimli serisine göre oluşturulmasıdır. Nasıl yaptığımıza geçelim. Burada yine frekanslarımız var ağırlık gruplarına göre. Bu defa den çok birikimli serisini oluşturuyoruz bunlara göre. Bunu nasıl yapıyorduk? Bu defa son gruptan başlıyorduk. Burayı görmeyelim yine. Bunu birazdan anlatacağız. yüz yüz on grubunda frekansımız dört. Sondan başlıyorduk den çok birikimli serilerini oluşturmaya, hatırlayalım. Buradaki frekansımız dört. Bunun üzerine bir üsttekini ekliyoruz sekiz.
Üzerine bir üstündekini ekliyoruz on bir. on birin üzerine üç ekliyoruz on dört. on dördün üzerine yedi ekliyoruz yirmi bir. Bu şekilde yukarıya doğru devam ediyoruz. Bu şekilde hazırladığımızda den çok birikimli serisi ortaya çıkmış oluyor. Ancak yine az önce yaptığımız gibi, den az eğrisinde yaptığımız gibi bunu x eksenine birleştirmek istiyoruz. O zaman buraya en alta bir grup ekliyoruz. Buradaki aralıklara göre. Buradaki aralıklar onar onardı. O zaman yüz ondan sonra bir on aralık daha vererek yüz on yüz yirmi grubu oluşturuyoruz. Ve bunun frekansını sıfır olarak buraya yazıyoruz. Bunu yaptığımızda birazdan grafiğimiz x eksenine birleşmiş olacak. Daha sonrasında yaptığımız yine den az eğrisinde olduğu gibi frekansları grafik üzerinde işaretlemek. kırk elli grubundaki frekans buradaki den çok birikimli serisinde yirmi sekiz. O zaman yirmi sekizi buraya işaretliyoruz. elli altmış grubundaki frekans yirmi beş. Bu şekilde çakıştırarak devam ediyoruz ve çizgimizi çekiyoruz. En son sıfıra kadar birleştiriyoruz. Böylece den çok eğrisini çizmiş oluyoruz. Peki den çok eğrisini biz ne için kullanıyoruz? Bu grafiği okuyarak nasıl bir sonuca ulaşabiliriz? Bunun için de şöyle bir örnek verelim. Örneğin elli altmış grubundaki den çok frekansının yirmi beş olduğunu görüyoruz. Bunu okurken bir önceki grubun son değerine bakarak bunu okuyoruz. elliden çok yirmi beş frekans olduğunu görüyoruz. elliden çok yirmi beş frekans. Bunu kontrol edelim. elliden az üç frekansımız var. kırk elli grubunda üç frekansımız var. Toplam yirmi sekiz frekans olduğuna göre elliden çok frekans yirmi beştir bu seri içerisinde. Dolayısıyla biz den çok eğrisine bakarak bu tür çıkarımlar yapabiliriz. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.